Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna fehma, Rabbi elhikna bis salihin. Rabbimiz ilmimizi arttırsın. Rabbimiz anlayış kabiliyetimizi arttırsın. Rabbim cümlemizi sevdiği salih kullar arasına katsın. Bizi Kur'an'ı doğru anlayan, doğru yaşamaya çalışanlardan eylesin. Yanlış işlerden, yanlış sözlerden, Allah'ın rızasına uygun olmayan her türlü işten Rabbim uzak durabilmeyi bizlere nasip etsin. Yüce Allah yardımını üzerimizden esirgemesin. Rabbimiz Gazze'ye de, Doğu Türkistan'a da, ümmetin her bir ferdine de yardım etsin, yardım etmemizi nasip etsin. Aziz müminler, insanlar kalite kalitedir. Allah'ın en sevdiği kullar vardır, Allah'ın en sevmediği kullar da vardır. İşte Allah'ın en sevdiği kulların vasıflarından birisi de İsar'dır. İsar fedakarlıktır. Normalde bir insan cömerttir, Allah cömertleri sever. Ama İsar cömertliğin ötesindedir aziz müminler. Cömertlik var olandan artırıp vermektir. Ama İsar ihtiyacımız olanı da vermektir. Dolayısıyla İsar sahibi olan, bu vasfa sahip olan insanların sayısı azdır. İşte o az olan insanları da Rabbimiz çok ama çok sevmektedir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuyla ilgili bizlere şahsıyla da, sünnetiyle de, hayatıyla da çok güzel örnek olmuştur İsar konusunda. Hayatını vakfetmiştir. Kendi adına, kendi namına, nefsi için, geleceği için hiçbir endişesi olmamış, hiçbir şey düşünmemiştir. Varsa yoksa ümmeti ve insanlığın kurtuluşu için vakfedilmiş bir ömürdür Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ömrü. Ki Allah-u Teala ile görüşmeye gittiğinde Miraç'ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz rahmetiyle muamele edip onu çok güzel bir şekilde misafir ettiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, yani Rabbimizin Esselamu Aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatühü hitabına mazhar olduğunda o ne yapmış aziz müminler? Yine bir İsar örneği göstermiş, Esselamu Aleyna demiştir.
Ya Rabbi, sadece selamın bana olmasın. Sadece rahmetin, mağfiretin bana olmasın Ya Rabbi. Bütün müminlerin üzerine de olsun Allah'ım diyerek o en yüce makamda, bir insanın heyecanlanabileceği en zirve noktada kendini düşünmemiş, orada unutkanlık etmemiş, yine ümmetini İsar örneği olarak yanına almış, Allahu Teala'nın selamına ümmetini de mazhar etmeye çalışmıştır aziz müminler. Yine tarihte bir güzel örneğimiz daha var. Abdullah bin Cafer radıyallahu anh, kendisi cömert birisiymiş, cömert bilinirmiş. Bir bahçedeki, orada bahçede çalışan köleyi görmüş. Kölenin zaten getirilen ekmek neyse yiyeceği o. Bakmış ki köle çıkardığı ekmeğin, yani kendisine getirilen ekmeğin tamamını oradaki bir aç köpeğe verivermiş. Kırda, bayırda bir aç köpeğe. Gelip köpek ondan bir şeyler istiyor, oralarda geziniyor, o da vermiş. Abdullah bin Cafer radıyallahu anh da sen ne yaptın demiş. Ekmeğini verdin ama demiş hepsini verdin. Olsun demiş. Bu hayvan aç. Bunun karnı doysun, ben sonra demiş yerim. İşte aziz müminler, bakınız demiş ki ya demiş millet bana cömert cömert derler demiş. Senin kadar cömert değilim ki ben demiş. Ve anlatılana göre o bahçeyi, yani kölenin bahçeyi, çalıştığı bahçeyi satın almış, köleyi de sahibinden satın alıp bahçeyi ona hediye etmiş. İsar, insanın kendisini zorlayarak bir iyilikte bulunmasıdır aziz müminler. Bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir çok güzel İsar örneği vardır ki fetih esnasında şehre girerken işte bineğe binme sırası kölesindeymiş. Ya demişler olmaz ya Ömer müminin. Şimdi şehre giriyoruz, insanlar bizi karşılayacaklar. Sen komutan olarak binekte olmalısın. Tamam sıra bende ama ben veriyorum demiş kölesi. Nöbetleşebilmişler aziz müminler oraya kadar. Ama olmaz demiş Ömer radıyallahu anh. Nöbet sırası sende, sen bineceksin, ben yürüyerek gireceğim şehre. İşte bu da çok güzel bir İsar örneğidir. İsar aslında insanın kendisinden geçmesidir.
Kendisini feda etmesidir. O benlikten, nefsiyetten, nefsaniyetten, hislikten kendini hissetmemesidir. İşte Ömer radıyallahu anh'ın bu davranışı da yine kendini hiçe saydığı bir davranıştır ki azımsanmayacak kadar yüce bir meziyettir aziz müminler. Allah-u Teala biz kullarında kendisinde olan Rahman ve Rahim sıfatlarını da görmek istiyor. Acıma duygusunu, merhamet hissini bizde de görmek istiyor. Zaten İsa'nın altında bu ince duygu vardır, düşünce vardır. Karşıdakini hissedebilmek, onun yerine kendini koyabilmek ve bu arada da kişinin kendinden geçmesi söz konusudur aziz müminler. Ki Yermük seferinde, savaşında çok acıklı bir hakikat vardır. Askerlerden birisi yara alır, yatar, şehit olacak. Sucu hemen kırbayla gelir, ona su vermek ister. O yatan kişi bir diğerine gönderir ilerideki yatan yaralıya. Ben içmeyeceğim, ona götür der. Koşar gider sucu kırbasıyla öbürüne. O da başkasını göstererek der ki o da bak yaralı yatıyor, ona götür. Ve götürür, o da içemeden şehit olur. Geri döner ikinciye, ona vereyim de o içsin, bakar ki o da şehit olmuş. Döner üçüncüye, ilk baştakine bakar ki o da şehit olmuş. Yani aziz müminler, bizler ölüm acısını tatmadık. Bir kere tadacağız. Hep bize söylenir, sekarat halindeki insanın dudaklarına su damlatın, dudaklarını ıslatın pamukla diye. Niye bunu söylerler? Yanarmış insan ölürken. Çok su istermiş, susuz kalırmış. Ama bakın ki İsa örneğine yatan asker son anlarını yaşıyor ama ağzına suyu almadan yanındakini düşünebiliyor. Bu büyük haslettir aziz müminler. Yine bir İsar örneği de hani alan kişi de incinmesin diye Osmanlı döneminde ecdadımız sadaka taşları icat etmiş. Mahalle başlarında sadaka taşları. Yani içi yontulmuş taşlar, içine sadaka bırakılmış mahallenin hali vakti yerinde olanları. Kim için? O mahalledeki fakirler için. Direkt verirsem utanır, ezilir, mahcup olur, görmesin diye. Fakir de gelir, ihtiyacı kadarını alır gidermiş. Yani o da küçük bir insan değil. O da aslında fakir ama çok yüce duygulara sahip bir insan. Hepsini alıp da gideyim diyecek kadar da düşük değil aziz müminler.
Yine bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla beraber mescitteyken fakir birisi geliyor ve diyor ki ya Resulallah çok açım. Şimdi açlığı bizimkiyle kıyaslamayın aziz müminler. Bizim de karnımızın acıktığı zamanlar oluyor. Ama o açlığı bugünkü Gazze'dekilerle kıyaslayın. Çok açım ya Resulallah diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen evine haber gönderiyor. Bir şeyler hazırlasınlar, fakir bir kardeşimizi doyuracağız. Evden ne cevap gelmiştir aziz müminler? Sudan başka bir şey yok cevabı gelmiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde sudan başka bir şey yokmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi doyuramayınca o sahabeyi, o fakiri camideki, mescitteki diğer ashabına dönüp kim doyuracak kardeşimizi diyerek teklif etmiş. Herkes fakir aziz müminler. Herkes de yok. Hani kimse de yok. Ama birisi kalkmış, Ebu Talha isminde kalkmış, ya Resulallah ben götüreyim kardeşimi deyip almış evine götürmüş. Sormuş evinde hanımına neyimiz var? İşte bir tas çorbamız var, o da çocuklara yeter. Olsun demiş, sen çocukları eyle, oyala, uyut. Akşamleyin o çorbayla kardeşimizi, misafirimizi doyuralım. Kendileri de yememişler. Kandili kapatıversen demiş, biz yemeyelim, o doysun. Ve ertesi gün وَيُؤْثِرُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. Rabbimiz onların ruh haline taltif olsun diye ayeti kerimeyi göndermiş aziz müminler. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Haşr suresi 9. ayeti. Sabah namazına gitmişler. Ebu Talha radıyallahu anh ile misafiri. Efendimiz aleyhissalatü vesselam namazdan sonra sormuş Ebu Talha'ya radıyallahu anh'a. Sen ne yaptın öyle demiş. Allah-u Teala seninle ilgili ayet indirdi. Rabbimiz seni methetti. Kendileri ihtiyaç sahibi olmalarına rağmen yetime, öksüze, fakire, fukaraya ikram ederler manasında. Ama kendileri de muhtaç diyor Rabbimiz. وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. O verdiklerine kendileri de muhtaç olmasına rağmen. Çok yüce bir duygu aziz müminler. Bizim anlayabilmemiz, bizim hissedebilmemiz çok ama çok zor bir duygu bu. Bencilliğin yaygınlaştığı, insanın insana dönüp bakmadığı bir zaman diliminde bu İsar kavramını bizim anlayabilmemiz, yaşayıp yaşatabilmemiz de öyle kolay değil aziz müminler.
وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ ف۪ي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte Rabbimiz yine Haşr suresinin 9. ayetini tamamında okuduk şimdi. Orada bir başka mevzuyu daha bize anlatıyor aziz müminler. Medinelileri methediyor yine Rabbimiz. Hem o sahabi hem de Medineli ensarı. Muhacirler gelmeden ne yapmışlar? Kalplerini imanla doldurmuşlar. Kalpleri imanla dolunca da gönülleri açılmış. Gelen muhacirlerle neleri var neleri yoksa paylaşmışlar. Hatta ve hatta muhtaç olmalarına rağmen, kendileri de ihtiyaç sahibi olmalarına rağmen yine var güçleriyle muhacire yardım etmişler. Ve Rabbimiz de وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ayetiyle her kim nefsinin cimriliğinden kendini korur ve arınırsa diyor, işte onlar iflah olurlar. Demek ki nefislerimizde cimrilik hastalığı var aziz müminler. Her kim diyor o hastalıktan beri olursa, o hastalıktan sıyrılırsa, kurtulursa işte onlar iflah olacaklardır. Yani işte onlar cennete kavuşacaklardır diyerek Rabbimiz müjdeyi veriyor aziz müminler. Bugün bizlerin hani bildiğimiz infak anlayışı nifak hastalığını bertaraf etmek içindir. Ama İsar dediğimizde o yüce bir duygudur. İnfakın kat ve kat üzerindedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaş ganimetleri önündeyken müşriklerin elebaşlarından birisi görmüş ve de böyle hayran hayran izlemiş, bakmış ganimetlere. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hoşuna mı gitti bunlar demiş. Evet deyince al hepsi senin olsun. Bir peygamberden başkası bu kadar cömert olamaz diyerek Müslüman olmuş. Ve de gelirken o akrabalarına, kavmine, kabilesine doğru gelirken de bağıra bağıra bunu ilan ederek gelmiş aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle yaptığı çok. Gelir ve geldiği gibi de fakire fukaraya hemen dağıtırmış. Sekerat halindeyken bile ayılıp kendine geldiğinde ilk sorduğu soru ne olurmuş? Evde biraz fakirin hakkı vardı, onu gönderdiniz mi? Onu dağıttınız mı? Onu verdiniz mi? Yani insan can çekişirken de başkalarını düşünebilir mi aziz mi? Biraz önce Miraç'tayken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetini düşündüğünü söylemiştik. Yani Allah-u Teala Efendimiz'e Esselamu Aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu diyor.
İşte tahiyyatı okuyoruz biz. Oradaki selam Rabbimizin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği selamdır. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam selamı bireysel almamış. Esselamu aleyna diyerek bütün ümmetine, ümmetinin iyilerine selamı yaymış aziz müminler. Bakın en mutlu anı Rabbimizle buluştuğu an, orada unutmuyor insanları, ümmetini. En zor anı sekarat hali, orada da unutmuyor ümmetini. Orada da kendini düşünmüyor, başkalarını düşünüyor. Fedakarlık aziz müminler. Kişinin kendisini başkalarına feda etmesi. Kişinin kendisinden geçmesi. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh'ın çok güzel bir İsar örneği var. Eşi Fatıma validemizle oruçluyken akşam iftar edecekler, arpa unundan ekmek yapmışlar. İhya'yı okuyanlarınız varsa orada İmam-ı Gazali rahimahullah İhya'da yazar. Buğday ekmeği yemenin zemmini anlatır. Yani buğday ekmeği yemenin kötülüğünü. Bugün biz arpa ekmeği biliyor muyuz? Bilmeyiz. Buğday ekmeği arpa ekmeğine göre çok lüks bir ekmekmiş. Biz arpayı bilmediğimiz için bize ekmek geliyor işte. Ekmek dediğimizde o. Arpa unundan ekmek yapmışlar, onu yiyecekler iftarda. Ali radıyallahu anh ile Fatıma validemiz. Birisi baba yiğit, birisi cennetteki kadınların efendisi. Fatıma validemiz. İftara yakın bir fakir kapıya gelmiş, o ekmeği ona vermiş, suyla iftar etmişler. Ertesi gün iftar açacaklar yine aynı, bir başka yetim, öksüz, fakir, fukara yine gelmiş. Yine vermiş, yine suyla iftar etmişler. Ve üçüncü günde aynısı aziz müminler. Şimdi onları sınayan, deneyen Allah, onları aç aç iftar ettiren Allah. Bizim masamızda da yok yok. Aziz müminler, bakın Allah-u Teala Hazreti Ali'yi mi çok sever, bizi mi çok sever? Sorulmaz bir soru değil mi? Biz Hazreti Ali radıyallahu anh'ın tırnağı olamayız. Ama bakın ki Allah-u Teala ona iftar edeceği zaman bir fakiri gönderiyor. Ve o elindeki ekmeği veriyor. Tek sermayesi olan arpa unundan yapılmış ekmeği ve kendisi de suyla iftar ediyor. İkinci gün aynı, üçüncü gün aynı.
Rabbimiz İnsan suresinde وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللّٰهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. Bu methediyor bu İSAR sahibi olan kaliteli Müslümanları, müminleri. Onlar diyor yetime, öksüze, esire, fakire, fukaraya verirler. Verirken de derler ki biz Allah rızası için veriyoruz. Ne bir teşekkür ne de bir karşılık bekliyoruz derler diyor. Yani teşekkür etmenize gerek yok. Karşılık vermenize, bir şeyler yapmanıza gerek yok. Biz bunları Allah için yapıyoruz derler diyor. Onun için aziz müminler, bu yüce duyguya müminlerin sahip olması, bizim sahip olmamız lazım. İnsanın büyüklüğü bu manevi havasının büyüklüğüyle orantılıdır. Manen biz nasıl bir havada yaşıyoruz? Ne hissediyoruz? Nasıl davranıyoruz? Ne yapmaya çalışıyoruz? Nasıl bir insan olmaya çalışıyoruz? İşte Allah katındaki değerimiz bu gayretimizle alakalıdır. İnna nehâfu min rabbina yevmen abusen kamtarira. Artı diyorlarmış ki biz kıyamet günündeki o sıkıntılı günden, yüzlerin asılacağı, gözlerin yuvalarından fırlayacağı günden korktuğumuz için bunu böyle yapıyoruz. Bakın o günün dehşetini hissettikleri için bunu yapıyorlarmış. O günden kurtulmak, korunmak, o gün o korkan insanların biri olmamak için yapıyorlarmış. Dün sabah namazında işlediğimiz ayeti kerimede Allah-u Teala bazı kullarını anlatırken onların ahiretteki halini bize arz ediyor ve diyordu ki onlara dünyanın tamamı verilse, yani tonlarca altın, tonlarca para, elmas, bütün fabrikalar, neyi var neyi yok, dünyanın bütün serveti o bir kişiye verilse, artı diyor ben ona bir dünya daha versem diyor, cehennem ateşinden kurtulmak için vermek ister. Bakın aziz müminler, ahirette bu hali yaşayacağız biz. Milyarlarca dolarımız olsa, tonlarca altınımız olsa, yani dünya bizim olsa, Rabbimiz diyor ki ben üzerine bir dünya daha versem o kişiye, yani bize cehennemden kurtulmak için vermek isteyecekmişiz. Ya Rabbi vereyim de kurtulayım. Ama melekler ne diyecekmiş? Oysa ki senden dünyada çok az istendi. 40'ta bir istendi, sen onu da vermedin.
Dolayısıyla aziz müminler, İsar çok çok yüce bir duygu. Ama en azından bunun asgarisi olan 40'ta birden de kaçmamak gerekir. Zekatı tas tamam vermek gerek. 40'ta bir de en cimrinin zekatıdır. Ebu Bekir radıyallahu anh 40'ta 40 vermiş. Ömer radıyallahu anh 40'ta 20 vermiş. Yarısını. 40'ta birini de vermeyen insanlar. Burada İsar'dan anlatıyor Allahu Teala. O çok yüce bir duygu. Ebu Bekir radıyallahu anh gibi. Rabbim bizleri cimrilik hastalığından muhafaza eylesin. Rabbim bizleri kendini düşünmekten, başkalarını kendi adına, kendi lehine heba etmekten muhafaza eylesin. Kul hakkı yemekten korusun. Fakirin fukaranın hayır duasını almayı bizlere nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.